Bugün on dört Şubat en yoğun gün. Ee, tabii ki de ülkemiz için çok büyük bir ağır bir deprem geçirdik. Öncelikle yaralılarımıza geçmiş olsun. Rahmetli olanlarımızın da Allah gani gani rahmet eylesin. Ee, ülkemizin cümleten başımız sağ olsun diyerekten başlıyorum. Bugün bizim için e, büyük on dört Şubat en yoğun olduğumuz gün. Biz de bu gelirleri Allah'ın izniyle e, depremzede ailelerine bağışlamak istiyoruz. Buradan gelecek bütün kampanyadan e, masrafları depremzede ailelerine göndermek istiyoruz. Tekrardan tüm ülkemizin başı sağ olsun, hepimize geçmiş olsun dileklerimizden inşallah.